Bugün sizlere dünyadaki bütün canlı kanalları nasıl izleriz ondan bahsedeceğim. Çok basit bir yöntem. Telefonda ve bilgisayarda işe yarıyor. Yalnız Android Smart TV'de işe yaramıyor. Ben genelde Android Smart TV içerikleri çekiyorum. Bayağı bir denedim ama maalesef Android Smart TV'de işe yaramıyor. Yalnız şu an telefon ve bilgisayarda çok rahat kullanabilirsiniz. Google'a Garden TV yazıyoruz arkadaşlar. İlk çıkan bize Türkiye olarak veriyor. Buraya geldiğinizde gördüğünüz gibi karşımıza bir dünya resmi çıkıyor ve direkt en başta Türkiye'deki bütün kanallar, bazı yerel kanallar yok tabii ki, bazıları da var. Örnek tane açalım. YouTube politikalarından dolayı siz bunu bulanık olarak görüyorsunuz ama sorunsuz izleyebiliyorsunuz. Çoğu kanalda kalite ayarı yapamıyoruz maalesef, öyle bir durum var. Burayı çarpıya tıklayarak dünya üzerindeki haritada gezebiliriz veya buradan geriye tıklayarak diğer dünyadaki ülkeleri direkt görebiliriz. Örnek bir tane ülke açalım. Suudi Arabistan dedik. Gördüğünüz gibi Suudi Arabistan kanalları da izleyebiliyoruz. Bunun gibi bütün kanalları kullanabilirsiniz. Telefonda da hiçbir farkı yok. Garden TV yazıp girersek yine aynı şekilde bütün kanalları görebiliyoruz. Daha önce söylediğim gibi Android Smart TV'de çalışırken sıkıntı yaratıyor. Bununla ilgili bir çözüm bulursam tekrardan paylaşacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu tür videoların gelmesi için videomu ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler.